Herkese merhaba. Ben Özel Konya Başak Koleji Okul Başkanı Mehmet Efe Doğukan Dağ. Dijital Çağda Köle ve Hikokomori Olmamak adlı makaleyi seslendireceğim. Her şey 1969 yılında finansörü ABD Savunma Bakanlığı olan ve bir savunma projesi olarak çıktığı ileri sürülen İleri Araştırma Projeleri Ajansı'nın kısaltılması olan ARPANET ismiyle başladı denilebilir. İlk denemesi Kaliforniya ve Stanford Üniversiteleri arasında 1969 yılında yapıldı. Tahmin edilmesi zor olmasa da ilk defa ülke sınırlarını aşıp gideceği yer 1973 yılında İngiltere oldu. 1974 yılından itibaren ARPANET adı internet olacak ve 1993 yılına kadar sadece kamu kurumlarında ve üniversitelerde kullanılan bu teknoloji bu tarihten itibaren halkın kullanımına sunulacaktı. Bu dünya bu tarihten itibaren yeni bir isimle tanıştı. Dijital Dünya. Bu dünyanın görmesi için gözleri olmalıydı. UKUSA Anlaşması ile bu göz birliği kuruldu. 5 göz: ABD, Birleşik Krallık, Kanada, Avustralya ve Yeni Zelanda. Ancak bu gözlerin hiç de masum bakışları olmadığı, 5 ülke arasındaki istihbarat paylaşımı anlaşmasıyla sınırlı olmadığı, kapsamın zamanla genişlediği ve insanların çevrim içi etkinlikleri izlenmesi de dahil edildiği bilgisi 5 ülke arasında iyi saklanan bir sır olarak kaldığı söylenmektedir. Dijital çağda Covid-19 pandemisi ile bir kavram daha bize sundular. Yeni normal. Gerçeklere sırtımızı dönerek, kaçarak, onları yok sayarak tehlikelerden korunamayacağız. Bunu biliyoruz. Ama bundan daha önemlisi yeni normalde yapılmak istenen, hedeflenen nedir? Bunları da bilmek ve önlem almak zorundayız. Cumhurbaşkanı Sözcüsü İbrahim Kalın'ın 22 Nisan 2020'de Twitter'da bir ifadesinde bundan sonra biyogüvenlik, siber güvenlik ve gıda güvenliği çok daha büyük önem kazanacak. Biyolojik ürünler, tedavi yöntemleri ve aşılar, biyoterör tehdidi, halk sağlığının ve ulusal güvenliğin ana başlıkları arasında yer alacak cümlelerini okuyanlar bilir. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın da dijital dünya ile ilgili dikkat çeken söylemleri olmuştur. Sayın Erdoğan, benzer bir tehdidin dijitalleşmesi konusunda da yaşandığını belirterek güvenlikten eğitime, sağlıktan enerjiye, bireysel alışkanlıklardan ticari faaliyetlere kadar her alanda giderek yaygınlaşan dijitalleşmenin en büyük zaafı veri kontrolünün tekelleşiyor olmasıdır. Az sayıda şirketin tüm dünyanın dijital verilerini kontrol ettiği bu çarpık durumun gelecekte yaşanacak çok büyük sıkıntıların da habercisidir. İnsanın geleneksel hayat tarzından çeyrek asır gibi bir kısa sürede yaşanan bu radikal değişimin sonu doğru bir altyapıyla desteklenmez ve adil bir anlayışla yönetilmezse modern köleliğe varır.
Bireyi bir isim veya numaradan ibaret gören dijitalleşmenin sonu faşizme çıkar. Dijital faşizme karşı hep birlikte mücadele etmeli, hep birlikte çözüm yolları aramalıyız. Elbette bunu söylerken dijitalleşmeyi reddetmeyi kastetmiyorum. İnsan hayatını kolaylaştıracak her yeniliğin başımızın üstünde yeri vardır. Önemli olan bu sürecin medeniyetimizin yaradanı severiz, yaradandan ötürü yaklaşımıyla yürütülmesidir. Bunun için teknolojiyi geliştirenlerin de, üretenin de kullanıcı olan insana karşı sorumluluğunu sadece kazanç parantezine hapsetmenin önüne geçilmelidir. Dijitalleşme yoluyla yeni adaletsizliklerin, yeni haksızlıkların, yeni ötekileştirmelerin ortaya çıkmamasını temenni ediyoruz. Sınırlarımızın güvenliği ne kadar önemliyse elektronik sistemlerimizin ve buralarda saklanan verilerin güvenliği de o derece önemlidir. En yetkili ağızlardan böyle sözler çıkıyorsa komplo teorilerinden uzak durup söylenenleri bir kenara bırakırsak çok ciddi önlemler almak zorundayız. Aksi halde Covid-19 sürecinden itibaren büyük bir değişim ile geriye dönüşü olmayan değişim diyebileceğimiz bir durumla karşı karşıya kalabiliriz. Nedir tehlikeli olan değişim? Bu insanımızın bireyselleşme, şahsiyet kimliğinden çıkarılıp birey olarak yaşamaya yönelik zorlayıcı adımları gayreti diyebiliriz. Amaç insanı dijital köle haline getirmektir. Unutmayalım, kalabalıklar içinde yalnız başına ve çaresiz kalan insan en kolay köleleştirilen insandır. Dijital çağın en büyük kabusu doğru kaynağından beslenen, dinini yaşayacak değerlerine, örf ve adetlerine, ibadetlerine, ahlakına bağlı yaşayan toplumlardır. Bugünlerde dine, dinin değerlerine pervasızca saldırılmasının altında yatan asıl sebep çağı tasarlayan elitlerin bu yöndeki talimatlarıdır. Bu arada değinmeden geçmeyelim. Bir gazetede 2020 yılında felaket ve gözyaşı olarak dile getirilen olaylar arasında yer alan haberde Ayasofya'nın cami olarak ibadete açılmasının hazımsızlığı da dikkatlerden kaçmamalı. Bu dijital çağın nefret ettiği davranışların başında yardımseverlik, diğergamlık, birlik, beraberlik, dayanışma ve paylaşma kültürü, bizi biz yapan değerlerimiz geliyor. Dünya olanca hızıyla dijitalleşiyor, dijitalleştiriliyor. Daha önceki bir yazımda belirtmiştim. Korku virüsten hızlı yayıldı. Tüm dünya buna direnme ihtimali olan orta yaş grubu korku yoluyla dijital hizaya getirildi. Ayak uydurma ihtimali olmayan yaşlı nüfus ise elimine edilmeye çalışıldı. Sınırlarımızın güvenliği kadar önemli olan bu konularda birinde gençlerimizin onların alacakları eğitimleri ile yaşayacakları hayatları, özellikle öğrencilerin 16 Mart 2020 tarihinden itibaren okulların ayrı kaldıkları uzaktan eğitime geçilen sürecin bir an evvel alınacak tüm önlemlerden sonlandırılması, ülkemizin geleceği açısından yazının başında dikkat çektiğimiz tehlikelerden gençlerimizi korumak, onları birey olarak değil şahsiyet olarak yetiştirmek için büyük önem arz etmektedir.
Türkiye'deki her öğrencinin gelecekte ülkenin kaderini belirleyecek bireyler olduğuna inanıyoruz. Bizler sadece gösterilen ağaca bakamayız, ormanı da görmemiz gerekiyor. Aksi durum belki birçoğumuzun adını ilk defa duyacağı bir dijital çağ hastalığı olan Hikikomori hastalığı ile gençlerimizi baş başa bırakacaktır. Hastalığın esas nedeni olarak teknoloji devi ülkelerde yaşayan ve sokağı tehlikeli gören yeni kuşak ebeveynlerin çocuklarını son model dijital cihazları alarak evde büyümesini teşvik etmesi olarak gösterilmektedir. Hikikomori genel anlamıyla 6 aydan uzun bir süre okulda ya da işte gitmeyen, ailesi dışında herhangi bir kişiyle temas kurmayan insanları tanımlıyor. Çocuklarımız benzer hastalıklara maruz kalmaması, dijital çağın kölelerine dönüştürülmemesini istemiyorsak ilgi, sevgi, emek, sabır ve dikkat gerektiren bir eğitim yolculuğundan hayata atılmaları için okullarda yüz yüze eğitime bir an evvel kavuşmalarını sağlamalı ve değerler eğitimiyle örtük ve açık programlarda onları yetiştirmeliyiz. Onların yalnızlaşmalarına, yalnızlaştırılmamalarına karşı dikkatli olmak zorundayız. Dijital çağda kendi toplumuna yabancılaşmadan insanlığı kucaklayacak bir nesil yetiştirilmeyen toplumlar, fertlerinden her şeyin anlam ifade ettiği bir dünyada her şey ne kadar da anlamsız diye sözlere şahit olurlar ve dekadansla dans eden toplumlara dönüşürler. Sonuçta korkulan olur ve yeni normalde yaşanacak hayatın adı da dijital kölelik olarak konulmuş olur.